Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoyu izleyenlerin çoğu kanala abone olmuyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Blackpink konserine çok gitmek isteyen bir fan, şansa Blackpink'in Berlin konserini vereceği yerin yanında yaşıyormuş. Konserin orada olduğunu öğrenince bir video çekti ve sosyal medya hesabında paylaştı. Ben ilk videoyu izlediğimde sadece kızın evinde tek başına dans ettiğini düşündüm. Fakat videonun devamı beni şaşırttı. Hep birlikte o videoyu izleyelim. Kız gerçekten hayatının tüm şansını kullanmış diyebilirim. Yani düşünün, evinizin yanında Blackpink canlı bir şekilde konser veriyor ve siz de oturduğunuz yerden izleyebiliyorsunuz. O kızın yerinde olmak isterdim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.